Ben rehber öğretmen Büşra Aras. Bu videoda öğrencilerin çokça sorduğu ve ihtiyaç duyduğu bir konu olan hedef belirleme ve motivasyondan kısaca bahsedeceğiz. İyi bir çalışma performansı sergileyebilmek için en önemli olan şey belki de iyi bir başlangıç yapmak. Çünkü başlamak işin yarısı demek. İyi bir başlangıç için iyi bir motivasyona ihtiyacımız var. Eğer bir türlü dersin başına oturamıyorsan, otursan dahi hayallerini senin götürdüğü yerlerde kayboluyorsan ya da telefonun ekranından gözlerini bir türlü alamadığın için çalışmaya tam anlamıyla odaklanamıyorsan ders çalışma yöntemlerini gözden geçirmekte fayda var. Yola koyulmak için iyi bir hedef belirlemek doğru bir başlangıç noktası olabilir. Bu noktada ders çalışmak için gerekli olan motivasyon, arkadaşlarımızla gezmek, onlarla eğlenmek, vakit geçirmek kadar kolay elde edeceğimiz bir motivasyon kaynağı olmayabilir. Çünkü aslında motivasyonumuz içsel ve dışsal pekiştireçlerle belirlenir. Bir davranışı sürdürebilmekteki en önemli şey o davranıştan haz alıyor olmamızdır. Sosyal medyada vakit geçirmek, oyun oynamak için bir pekiştireçe gerek olmayabilir. Fakat ders çalışmak, sıcacık yatağımızdan kalkıp soğuk havada okula gelmek için dışsal pekiştireçler gereklidir. Doğrudan haz aldığımız değil de yapmak zorunda olduğumuz davranışlar için bir motivasyona ihtiyacımız vardır. Ders çalışma isteği içimizde bir anda oluşmayabilir. Bu noktada öz düzenleme ile gerçekçi bir plan yapmak ilk adımımız olmalıdır. Bütün notlarımı yüz yapacağım, bütün konuları bir haftada bitireceğim, bir sonraki denemede otuz net daha fazla yapacağım gibi hedefler ne yazık ki gerçekçi değiller. Bize gerçekçi ve makul hedefler lazım. Örneğin notum kaçtı, kaça yükseltebilirim, netim bir sonraki denemede kaç net artırabilirim gibi gerçekçi sorular sormalı ve bu şekilde kısa uzun vadeli hedeflerimizi belirlemeliyiz. Ve bu hedeflere göre